Ameliyat olmam gerekiyordu ama sarımsak sayesinde ameliyattan kurtuldum. Nasıl mı oldu arkadaşlar? Doktora gittim, nefes alamıyorum dedim, kuru kuru öksürüyorum dedim. Lavaboya her gittiğimde balgam tükürüyorum dedim. O da bana dedi ki sağ burnun tıkalı, sinüzitlerin kapanmış dedi. E ne yapmamız lazım? Ameliyat olman şart dedi. Benim de vaktim olmadığı için yazın ameliyat olayım dedim. Bu süre zarfında da bitkisel olarak ne yapabilirim diye araştırmalar yaparken sarımsağın bu kokusunu veren Allah boşu boşuna vermemiştir dedim. Sarımsakların ucunu deldim. Burnuma bir cesaret soktum arkadaşlar. İkisini aynı anda sokmak çok önemli. dört beş dakika beklettim. Bu süre zarfında akmayan burnum aktı. Bunu sürekli bir ay içinde iki güne bir yaptım. Doktora bir en son gittiğimde doktor geniz etimin kaybolduğunu, sinüzitlerimin açıldığını söyledi arkadaşlar. Bu yararlı bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Siz de buna destek amaçlı bu videoya destek, beğen, yorum yapmayı ve en önemlisi takip etmeyi unutmayın.